Sanayi tarafının son zamanlarda pozitif ayrışma çabası takdire şayan. Zaten uzun süredir görmediğimiz ve piyasanın rally yapması için aslında olması gereken e, durum biraz baktığımızda. Arçelik'te hem iki yüz günlük ortalama yüz otuz lira bölgesi hem de zaten e, yatay bir direnç. Buranın kırılımıyla birlikte ardı ardına yükselişin devam ettiği günler e, gördük. Nerede takılmış diye bakıyorum. Hemen bir önceki e, direnç olan yüz kırk lira bölgesinde biraz zorlanma e, olmuş. Şöyle ki bugünkü günlük bara göre bakmak daha doğru olacaktır bence buna. Yani bugünün kapanışına göre. Şu an için ardı ardına beş gündür yükselen bir hisse. Sanayi tarafının da pozitif ayrışma çabasını görüyoruz ki bundan sonrasında eğer borsa yukarı yönlü devam edebilecekse sanayinin de pozitif gitmeye devam etmesi zorunlu bir durum bana göre. Hazır yeri gelmişken Arçelik'i kapattıktan sonra X U S'in yani sanayi endeks grafiğini de bir göstereyim sizlere. Burada çok uzun süredir dinlenen sanayi hisseleri bilançoların da gelmesiyle, yani bilançolar her ne kadar iyi gelmese de beklenti kadar kötü gelmiyor. Beklentiler daha kötüydü ve akla şu soru geldi ki acaba biz <clears throat> birinci çeyrekte en kötüyü sanayi tarafında atlattık mı? İşte enflasyonda iyileşme devam ediyor. Yıl sonunu yüzde otuzun altında kapatma ihtimalimiz var. Bu durumda politika faizinin de yıl sonu yüzde otuz beşin altına gelme ihtimali var. Hep piyasa bunları bilançolardan daha önce, yani bilançolar düzelmeden daha önce satın almaya başladı. Burada endeksin yukarı gitmesi için bence birinci şartımız zaten sanayi hisselerinin de pozitif devam etmesi. Tek başına bankacılıkta olacak iş değil. yüz kırk liranın üstünde bir günlük kapanış görürsek şık olur diye düşünüyorum. Burada kısa vadede güzel bir yükseliş yaptığı için yüzde yirmiye yakın bir yükseliş var son bir hafta on gün içerisinde. Biraz yukarı yönlü iştah günlük kapanışlara baktığımızda azalmış. Biraz daha dinlenme belirtisi ben burada görüyorum ama yüz otuz liranın üstünde kaldığı sürece bir sıkıntı genel anlamda hani ana trendin yönü bakımından yok. Sanayi endekse bakmak bence burada daha önemli. Kafamdaki grafik kayıtlı değil ama şöyle ki Mayıs ve Temmuz ayları, yani geçtiğimiz yıl tepe olan bölgelerden gelen trendi birleştirdiğimiz zaman nokta atışı bir satış yemiştik Temmuz ayının sonunda. Tam bu dirençten dönmüştük. Bu kırılımdan sonra da sanayi tarafının bankacılıktan pozitif ayrışmaya başlayacağını düşünmüştüm ben. Çünkü artık yukarı yönlü bir trend var burada.
Bu trend bozulmadığı sürece bence bir sıkıntı yok. Yani yukarı yönlü devam etmesini bekleyebiliriz. Nereye geldik? Ağustos ayı tepesine çok yaklaştık. Yani burada Ağustos ayı tepesinin her hissede, her enstrümanda önemli bir gün ve piyasanın ana yönünü değiştiren bir gün olduğu için, ana seyri değiştiren bir gün olduğu için Ağustos dirençlerinin, geçtiğimiz yıl Ağustos dirençlerinin önemli olduğunu konuşuyoruz. Burası geçilirse yeni bir tarihi zirve görürüz diye düşünüyorum ben sanayi endeksimizde. Aşağıda da destek olarak bakacak olursak defalarca kez direnç çalışan işte on üç bin altı yüz on üç bin yedi yüz bölgesini destek kabul edebiliriz. Gelen satışlarda, yani endeks bundan sonra bir düzeltme yaparsa beklediğimiz dışında bir haber akışı oluşmadığı sürece, yani içeride farklı bir haber veya işte yurt dışında bir büyük bir satış dalgası vesaire gelmediği sürece ben oluşacak düzeltmelere sınırlı kalacağını, ana yönün yukarı devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü neye bakıyoruz işte? Verilere bakıyoruz, enflasyon verilerine bakıyoruz. Enflasyon verilerine göre bizim burada Merkez Bankası faiz ayarlamalarını yapıyor. Enflasyon verileri aylardır iyi geliyor. Beklentilerden de daha iyi geliyor. Merkez Bankası da zaten veri odaklı bir yaklaşım yaptığını her defasında belirtiyor açıklamalarda Sayın Fatih Karahan. Burada bu seyir bozulmadığı sürece, yani enflasyon aşağı geliyor, işte enflasyon birlikte faiz aşağı geliyor. Borsanın seveceği durumlar. Bu durumda bozulma olmadığı sürece yukarı yönlü devam ederiz diye düşünüyorum. on üç bin altı yüzün üstünde kaldığı sürece sanayi endeks, ben sanayi hisselerinde yükselişin devamını beklerim. Bunu genel bir yorum olarak yapmış olayım sanayi hisselere.